İmam Hüseyin'in katili bu adam İslam devletinin başındaki başbakan değil miydi? Bu İslam devletinin başındaki bir başbakan kafir miydi ki sonradan Müslüman olmuş olma ihtimalini göz önünde tutalım? Bu adam kendi içinde batıl bir adamdı. Bunu biz biliyoruz. Ama zahiren kendini Müslüman olarak atfediyordu.
Tabii. Namaz kılıyordu, namaz kıldırıyordu, işte her şey var.
Tabii ki, tabii ki yani e şimdi
Hazreti Hüseyin'i öldüren ordu da <laughs> o anda namazını hiç terk etmedi. <laughs> Çok ilginç şeyler bunlar.
evet, çok ilginçtir. E şimdi bu noktada e, bir insanın hem de hem de böyle alim olarak bu kadar geniş bir camianın e, piri olarak duran birisi e, nasıl olur da böyle bir fikirle ortaya çıkar, ben onu anlamış değilim. Ve bu fikri de hiç kimsenin eleştirmemesine şaşıyorum.
Evet.
Yani insan Allah için birine bağlanır. Şahıslar, eğer bir şahısa bağlanırsa onu sevmek, ona itaat etmek başka şey. Ama insan pirini de eleştirir. Pirini eleştirerek onun hak olduğuna ulaşabilir. Hanif din denilen şey daha evvel de söylemiştik. Nedir? Atanın dini üzerine değil, araştırarak, bilerek, hak olduğuna inanarak bir hakikati bulmak İslam, gerçek İslam'dır.
Bir de bir de burada şöyle bir sıkıntı ben görüyorum. Ee, yani güya insanları hani küfürle itham etmemek gibi bir hassasiyetin e, şeyine e, arkasına sığınarak burada Allah'ın Resulü'nün evladını paramparça eden insanların o çirkinliğini, o batıllığını örtme gibi bir çok çirkin bir tezgah görüyorum ben.
Evet.
Ya burada vakayı adiyeden bahsetmiyoruz ki. Sıradan bir e, kazayla bir yumruklaşma neticesinde ölen bir adamdan bahsetmiyoruz ki. Veya bir alacak verecek davası yüzünden birbirine bıçak çekmiş insanlar e, öldürdüler de ya bunları dinsiz ilan etmeyelim. Ola ki son nefesleri imanla gitmişler meselesi değil ki. Burada Allah Resulü'nün evladını, onun kundaktaki evladını, aile efradını ve onunla beraber gelenleri paramparça eden, atlara sürükleten, üzerine tepinen bir e, vahşi bir e, şey toplum, yani insan demek <laughs> dilime varmıyor. Bir toplu, azıtmış bir topluluktan e, bahsediyoruz. Sen buna aman hassas olalım, aman dikkat edelim, bunlara kafir demeyelim, dinden çıkmayalım gibi.
Şimdi sözde ahiretini tehlikeye atmamaya çalışıyor ama aslında ateşin içine direkt giriyor. Yani sözde hani bu hamlelerle işte ya insanlar işte siz e, hassas davranın, kendi ahiretinizi riske atmayın. Ya neyden bahsettiğimizi bilin. Resulullah'ın evladından bahsediyoruz. Bu dinin imamından bahsediyoruz. Kur'an'ın koruyanından bahsediyoruz. Kur'an'ın üç yüz dört ayetle övdüğünden bahsediyoruz.
Oralar yok. Oralar yok.
Yani bu kadar sevilmiş bir seçilmiş insana yapılan muamelenin karşılığı ne olabilir ki daha? Yani Allah'ın sevdiğini, sevgili kıldığına kılıç çekmenin şeyi ne olabilir ki? Yani izahı ve adı ne olabilir?
Yani sıradan bir insan öldüren için diyor ki bütün kainatı öldürmüşsün gibidir.
Aynen öyle.
Sen bir imam öldürüyorsun. Resulullah'ın evladını öldürüyorsun. Hem de katlederek hem de e, evlatlarını da parçalayarak yapıyorsun bunu.
Bizim İrfan Vakti programlarını takip ettiniz mi bilmiyorum. Orada Mehmet Emin Koç Bey'in ilahiyatçı e, yeri geldiğinde ısrarla söylediği bir hadis-i şerif vardır.
Ediyorum çok.
Metni tam aklımda değil ama bir müminin e, haksız yere ölümüne yarım kelime dahi, yani direkt dahil etmekten bahsetmiyor.
Kelime dahi
Yarım kelime dahi katkıda bulanın ahirette Allah bunun alnına Allah'ın e, rahmetinden bunun nasibi yoktur diye yazılı olarak haşrolur diyor.
yoktur.
Kim? Allah'ın Resulü, Peygamberimiz. E daha delil mi <laughs> gerekiyor?
Ve bunun üstüne şunu da söyleyeyim. Zalime susmak bile onun taraftarı olmak demektir biliyorsunuz.
Evet.
Bu Ehl-i Beyt'in ve Resulullah'ın bize birçok sözlerinde bize ulaşmış durumda. Yani sen bir zalime susarsan bile, yani hiç yani bana dokunmasın dersen bile bir ret alıyorsun haktan taraf. Sen bırak onu, bir de zalimi korumaya çalışıyorsun. Tabi bu ilginç bir e, nokta diye e, konunun içine koymuş olduk ama Allah hidayet eylesin, ne diyelim.
Evet. Amin. Biz Hazreti Hüseyin Efendimizin o güzelliğini konuşmaya devam edelim isterseniz.
Evet. Evet.
Allah Resulü'nün ona verdiği kıymeti.
Ee, Allah razı olsun. Şimdi e, tabi İmam Hüseyin e, dünyaya teşrif ettiklerinde Şeyh Saduk Ayünü Ahbar-i Rıza adlı eserinde Esma bin Umeys'ten şöyle rivayet etmektedir. İmam Hüseyin doğduğunda Cebrail e, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, yüce Allah sana selam gönderiyor ve şöyle buyuruyor. Ali'nin sana olan nispeti Harun'un Musa'ya olan nispeti gibidir. Harun'un oğlunun e, ismiyle isimlendir diyor. Yani İmam Ali ile Harun'u denkleştiriyor ve diyor ki sen de onun oğluyla isimlendir.
Evet.
Resulullah buyurdu ki benim dilim Arapçadır. Cebrail de onun adını Hüseyin koy dedi. Yani e, İbranice'de Şebber ve Şübber diye geçen ismi Arapçaya Hasan ve Hüseyin olarak çeviri yapıyor Cebrail.
Evet. Evet.
İkisi, iki imamın da ismini Allah koymuştur.
Evet.
Yani Allah buyuruyor ki onun ismi Hüseyin koy. Şimdi İmam Hüseyin'in ismi ilk kez Arap dünyasında kullanılmış. Hasan da ilk kez kullanılmış. Ee, Ali de ilk kez kullanılmış. Muhammed de ilk kez kullanılmış. Daha evvel cahiliye döneminde bu isimler yoktu. Çünkü bu isimleri Allah koydu.
Koydu.
Her biri yüce manalara var.
Şimdi Yahya e, peygamberin biliyorsunuz başını kestiler. İmam Hüseyin'in de başını kestiler. İmamlar buna işaret ediyor ve ikisinin kaderini aynı noktada olması e, ve onların e, aynı kadere denk gelmesi noktasına işaret ediyor. E, Yahya'nın da gerçekten yaşadığı şey çok ilginçtir.
Evet.
Ama e, tabi Yahya'nın peşine e, Zekeriya peygamberi kovaladıklarında bir ağacın kovuğuna saklanıyor. E, derler ki kovuğu hani ağacın içinde olduğunu anlarlar ve ağacı testereyle kesmeye başlarlar. Ve esnada e, Zekeriya aleyhisselam ah der. Yani acı demek testere artık vücuda işlemeye başladığında ah der. Ve Allah ona nida eder ki sakın. Sen benim taraftarımsın. Eğer ki düşmanın karşısında ah der benim şeyimi yere vurursan seni kahrımla cezalandırırım. Deyince Zekeriya aleyhisselam artık susuyor, teslim oluyor. Şimdi bu sözden sonra İmam Hüseyin'in onca çektikten, onca çileden sonra hale de neden dimdik ayakta durması, izzetiyle, onur ile ayakta durması, o cesaretini kaybetmemesinin altında yatan nokta işte bu. Allah'ın adına savaşıyor orada. Allah'ın taraftarı, Allah'ın askeri eğer o yıkılırsa o zaman asıl o zaman, eğer boyun eğerse asıl o zaman kaybetmiş olacaktı. Ve İmam Hüseyin son kaldığı anda bile hiç kimse artık çevresinde kalmadığında savaş meydana çıkıp son hüccetini verdiğinde anlatılır ki artık savaş başladığında o düşman askerlerine doğru atını sürdüğünde kurt sürüye girince sürü nasıl dağılır bilmiyorum, hayalinizde canlandırın.
Evet.
Adeta ters bir etkiyle böyle yayılır. Ve kurt onları yakalamak için hangisine koşsam diye şaşırır.
Evet.
O şekilde kaçışıyorlardı. Çünkü Allah'ın azameti imamda öyle bir zuhur etmişti ki. Ve Ehl-i Beyt'in evlatlarında zaten bu azamet var idi. Ben bunu hale seyitlerimizin birçoğunda görüyorum. Hale dedelerimizin birçoğunda görüyorum. Yani seyitlerin e, o taşıdığı kandan da kaynaklanan bir durum. Allah e, Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beyt'ine salatü selam eylesin ve onların evlatlarına da yüce nimetler nasip etsin. Tabi e, İmam Hüseyin doğduğunda e, Cebrail aleyhisselam Resulullah'a diyor ki sen senin kucağına getirmeden asla ona süt vermesinler. Resulullah da kızı Fatıma annemize söylüyor. O esnada yolculuğa çıkıyor. Geri geldiğinde bir dört beş gün, altı yedi gün neyse tam belli değil bir süre geçiyor. O esnada bir süt anne de bulamıyorlar. Anne, Fatma annemizin de sütü kurumuş durumda. Süt anne de bulamıyorlar. Çünkü Allah hani demiş ya Resulullah'ın kucağına vermeden süt nasip olmayacak.
Ve Resulullah geldiğinde süt olmadığı için parmağını e, İmam Hüseyin'in ağzına koyuyor ve İmam Hüseyin onun parmağını emiyor. Ve kırk gün boyunca İmam Hüseyin, yani bu hurafe şeklinde anlatılan bir mesele değil, bir mitoloji de değil. Yani ayı ikiye bölen Resulullah, yani denizi yaran peygamberler var.
Evet.
Dolayısıyla keramet peygamberler için çok önemli bir nokta değildir. Ve Resulullah'ın parmağından süt akıttığını tarih yazar.
Evet.
İmam Hüseyin'i kendi kudret sütüyle parmağından besliyor ve kırk gün boyunca.
Bu tabii e, sadece bir maddi bir beslenmeye de işaret etmiyor. Bu parmağa veriş ayrıca onun e, işte o Allah Resulü'ndeki manaya da bir varis olmayı e, peşinde getiriyor.
Onun vücuduyla, evet Resulullah diyor ya, Hüseyin benim etimdendir. Hüseyin benim etimden. Evet. Evet. Hüseyin benim etimdendir diyor. Ee, işte Resulullah kendi sütün, e, parmağından kudret sütüyle beslerken kendi canından bir can katıyor. Biliyorsunuz süt anneye, insana haramdır. Sütün böyle bir hikmeti vardır.
Evet.
Demek ki bizim bilmediğimiz bir hikmet katıyor çocuğa ki onunla hiç yabancı bir kadın arasında evlilik haram noktaya geliyor. Hem de sonsuza kadar diyor Kur'an. Yani sonsuza kadar evlenemez. Demek ki sütün böyle bir hikmeti var. Ve Resulullah onu kudret sütüyle kendi canından, etinden besliyor. Şimdi e, tabi bunca e, aynı candan, aynı kandan bir varlığı Resulullah'ı, acaba İmam Hüseyin'i kesen Resulullah'ın canını nasıl acıtmıştır? Ehl-i Beyt'e zulmeden, Fatma annemize zulmeden, İmam Ali'ye zulmeden, onları katletmeye çalışanlar acaba Resulullah'ın canını bunca acıttıktan sonra şefaat nasıl bulacaklar? Çok merak ediyorum.